Niye bu kadar gerginsin ya?
Şu içinde yaylı sistem var mı?
Hayır.
Yok şu an. Bunu sıkıştıracak mıyız?
Hayır, bu kalacak.
Hayır, onu sıkıştırıyorum.
Onu koyalım.
Büyük kutu
Al al hadi. Pis bir değil.
Ben yaklaştırıyorum. Tamam tamam. Tamam, ipini çok koyma. Şunu çok ipini şey kurtarma sistemi yok ya.
Bir de hocam şu çok kaldırıyorsunuz. Sorun aynı seviyede kalmalı.
Çok içine girer.
Hmm.
Şu an eğili bu.
Kaldırma operasyonu yapmak için gelmemesi. Hı hı.
Nasıl yani?
Kurtarma sistemi yok mu? Paraşütler falan direkt
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. D J yani zarar vereceği bir şey yok.
Ee, beş metrik beş kilometre.
İki tane, üç tane, iki tane yeter.
Oraya koydum, oraya koydum.
Ha.
Tamam dur, çok şey indir biraz.
Kameraya arkanızdan dönün.
Tam böyle biraz şöyle yapın, her yer yapacaksın.
Görevimiz nereye
Böyle yukarıdan aşağıdan yukarı bakacağız işte.
Sen koy. Evet.
Gel aşağı. Gerçi görünmez.
Ee, Burak sen buraya gel.
Bu faydalı yükümüz dört kilogramlık ağırlığa sahip. İçine koyduk. Bu ana paraşütümüz üç metre çapında. Roketimizin düzgün bir iniş sağlamasını gerçek, gerçekleştirmesini sağlayacak.
E, drone'da kullanılan Pixhawk'lar kadar bir Pixhawk olmuş yani.
Evet evet bence de olmuş.
Can çok zekiler ya.
Bir olsa evet, S M olsa alınır.
Size?
Ama o
Bak.
Yok ya, normal paraşüt.
zaman patent alınabilir işte.
Tamam. Şimdi indirmeniz lazım.
altı aylık maceramızın sonunda roketimizi dikmiş bulunmaktayız. Ee, roketimiz yaklaşık on dokuz kilogram olup bin beş yüz metre, beş bin feet irtifaya çıkacaktır. Ee, yaklaşık üç yüz takım arasından son aşamaya kaldığımız bu yarışmada umarım dereceyle, e, dereceyi alıp şehrimize geri döneceğiz.
Ee, beş metrik beş kilometre.
İki tane.
Ee, şu an, e, sadece beş bin fite çıkabiliyoruz ve bu neden ileride uzay olmasın? Yani neden başka gezegenler olmasın? Bu iş, e, buradan başlayıp çok daha büyük yerlere gidecektir. Roketsan, Havelsan gibi büyük şirketlerde ülkemiz için, e, güzel şeyler yapacağız ileride.
Ben projem için e, Malatya'dan geldim. Şu an yurtta kalıyorum. E, bir süredir ailemi de göremiyorum. E, ama bu durum beni çok heyecanlandırıyor. Bunun için çıktık bu yola ve sonuna kadar gitmek istiyorum. altı aylık süreçte gerçekten hem çok eğlendik hem de çok yorulduk. E, sanayide sabahladığımız geceler oldu. E, bu, bu şekilde ve şu anda çok heyecanlıyız. Atışımıza son birkaç gün kaldı. E, atışı gerçekleştireceğiz. Aksaray'a gideceğiz. E, orada yaşayacağımız durumlar için çok heyecanlıyız. İlk kez göreceğimiz bir atmosfer.
Görevimiz nereye?
Bazı arkadaşlarımız tatilini yarıda bırakıp gelmek zorunda kaldı. Bazıları hiç tatile gidemedi bile, ailelerinden ayrı kalmak zorunda kaldılar. Pansiyona gelmek zorunda kalanlar ayrı şehirde olması olduğundan dolayı e, sürekli ayrı kalma durumları da oldu. Yani hızlı bir tempo içerisindeydik ve biz buna ayak uydurmak da zorundaydık bir yandan. Bu yüzden e, yemeklerimizi aksatabiliyorduk.
Doğrusu ben bu kadar bir beklentim yoktu. Bunu yine bir proje e, kaynağından e, bu atölyeyi kurduk ve biz öğrencilerimizin buradan küçük projelerle çıkacağını e, düşünüyorduk. Ama böyle çok güzel projeler çıktı. E, umuyorum ve istiyorum ki Türkiye derecesi de gelecek. E, buna tam güven var öğrencilerime. E, okul takımı olsun, yani takım kaptanı olsun, diğer öğrenciler olsun, çalışmalarını ben bizzat görüyorum. Bazı zamanlarda okulda bile görüyorum. Sanayi, bu atölye ve e, ev arasında gidip geliyorlar. Çok güzel e, çaba sarf ettiler. El becerileri çok üst düzeyde gelişti. Bundan sonra hangi üniversiteye giderlerse gitsinler, herkes onlarla çalışmak isteyecektir. Bundan eminim.